Aşk sana benzer her haliyle. Vakit akşam olunca çöker bedenime. Bir ızdırap sarar gönlümü. Yatan da bir hasta, camlarda kasım patı. Bir martı, balıkçı teknesi, masmavi bir deniz ve özgürlük kokusu. Bir sebep beklemeden gözyaşların misali akmaya başlar. Yağmur yüklü bulutlardan suya hasret çatlamış topraklar gibi avuçlarına. Yüzüme süreceğim bir duam var. Sana olan kalbimden dilime dökülen sitemlerimin sonunda zifire boyanmış kömür karası gözlerin. Benimse yüreğim zemherilerde, yüzüm soluk, yollar uzak. Bakışlarımda hüzün buğusu. Ayazlar ardına saklanmış bir gece. Kardan öte bir ay doğmuş, beyazlar içinde her yanım. Ömür geçmiş, mevsimin ardı solmuş baharım. Söylemeye korksa da dillerim, an gelir gözlerine hasret kapanır gözlerim. Vedalar soğuk, arafta kalmadan uslatında buluşmak ümidiyle. Gönlüne iyi bak, sende saklı şimdi tüm iyi niyetlerim. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.